Milyon tutan Osmanlı Devleti'nin borçlarını 106 milyona indiren Abdülhamidhan, memlekete büyük bir imar faaliyeti ile eğitim-öğretim seferberliği başlatmış, cami, mescit, mektep, medrese, hastane, çeşme, köprü gibi birçok icraatın çoğunu kendi şahsi parasından yaptırmıştır. Ülkenin dört bir yanını demir yolları ile döşeyen Abdülhamidhan, Yunanlıların Girit'te isyan çıkartıp Türkler üzerinde toplu katliam yaptırması üzerine Yunanistan'ı harp ilan etti. Hükmettiği dönemde Osmanlı'nın en çok toprak kaybeden padişahı II. Abdülhamit'tir. Sultan II. Abdülhamit döneminde eğitim, bayındırlık ve tarım alanında önemli adımlar atıldı. 1876-1908'de iptidailer 200'den 4-5 bine, Sübyan mektepleri 10 bine, rüştiyeler 250'den 600'e, idadiler 5'ten 104'e ve bugünkü öğretmen yetiştiren yüksekokul olan